Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomun konusu şöyle, elimde görmüş olduğunuz gibi elimde iki adet kuaför saç kesme makinesi mevcut. Bizden istenen bu makinaların bataryalarının yer değiştirilmesi. Kılını tüyünü temizledik. Şimdi söküm işlemine geçelim. Bakın. Vahl saç kesme makinesi arkadaşlar. İçi bu şekilde. Berberlerin kullandığı. Evet, ikisi de 3.6 volt 2600 miliamperlik bataryalar arkadaşlar. Şöyle üzerinde seri ve üretim tarihi ve seri numarası da mevcut. Şimdi bu bataryaların, bu pillerin yerleri değişecek. O yüzden de işlemlerimize geçelim. Evet, bunu da bu şekilde açtık. Daha fazla açmayacağız. Bu kadar açmak yeterli. Evet. Evet, bunu da ayırdık. Havyamızı koyuyoruz şöyle. Şimdi pillerin değişimini gerçekleştireceğiz. Bataryaları ayırdık. Şöyle bataryaların yerlerini değiştirdim. Ve tekrar önüme koydum. Bu şekilde bağlantıları gerçekleştirdik. Evet. Bunun da montajını bitirdik arkadaşlar. Yine bu şekilde kapatacağız. Orijinal bir şekilde. Evet.
Evet. Bu şekilde kapağımızı da oturttuk. Evet. İlk makinamızın değişim işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Ve bu pilimizi de şimdi yerine koyuyoruz. Pilimizi de oturtturduk. Şarj yuvamızı da oturtturduk. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Her iki makinamızın da pil değişimi gerçekleşti ve şimdi çalışma testlerini yapıyorum. Evet. Her iki makinamız da çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yaptığımız işlem gayet başarılı oldu. Herhangi bir problem yok. Ve bu şekilde tekrar bunlar kullanılmaya devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sizlere saç kesme makinesi batarya değişimi ile ilgili göstermek istediğim video bu kadardı. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Saygılar.